Evet çocuklar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizinle dede etkinliği yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz karton, farklı renklerde karton kullanacağım bunun için. Bir tane kurşun kaleme, makasa, yapıştırıcıya ve farklı boyutlarda tabaklara ihtiyacım var ki çünkü bunlardan daire elde edeceğim. Evet çocuklar, şimdi yapmaya başlayalım. Evet, baş gövdesi için kartonumu kestim. Evet çocuklar, dairemizi kestim. Şimdi bunu yapıştırmak için yapıştırıcımı sürüyorum. Yapıştırıcınızı biraz daha yoğun sürerseniz daha iyi yapışabilir. Canım bu olmuyor. Kes bunu da bu olmuyor. Evet çocuklar, baş gövde kısmını yapıştırdım. Şimdi küçük daireler kesiyorum. Evet çocuklar, kesmiş olduğum daireleri ortadan katlayarak dedemizin saçlarını tamamlıyoruz. Çizmiş olduğunuz ve kesmiş olduğunuz daireleri ortadan katlarsanız sizin için daha kolaylık sağlayacaktır. Evet, bu kadar. Şimdi gözlerimi de kestim ben. Yuvarlak tabak altlığından çizmiş olduğum gözlerimi de hemen yapıştırıyorum. Evet. Dur dur. Şimdi çocuklar, iki tane daha daire kesiyorum. Dedemizin bıyıkları için.
Evet çocuklar. Kesmiş olduğum dairelerimi yine aynı şekilde ortadan katladım. Şimdi önce yapıştırıcıyı sürelim. Her ikisini de şöyle yapıştırıyorum. Evet.